Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağız. Bugün ne? Bugün oynayacağız. La sus! Alo! Susmuyorlar ya. Veletler bağırıyor. Dur ölüyorum. Abi çok sıcak şu odanın içinde piştim piştim. Camı da açamıyorum. <laughs> Neyse. Bir dakika. Dur. Mesela burada şey yazıyor ya. O yazan. Beklesene bir. <clears throat> Lan. Hayda. Nasıl yapacağız? Neyse bugün neyse oynayacağız. Şimdi bu arada şöyle bir şey yapacağız. Bir challenge yani. Normalde oynayacağız ama şu ya da zorda oynayak lan, iyice zor olsun. Bak şöyle yapacağız. Hiç ne olsun lan? Hiç koşma kullanamıyoruz. Koşma yani yasak. Eğer koşarsam direkt iptal olur yani. Göz alabiliyoruz ama koşmak yok. Pardon. Göz almak yok. Yok, koşmak yok, koşmak. Bak kafam karışıyor. Koşmak yok. Göz alabiliriz ama koşamayız. Koşmak yasak abi. Yanlışlıkla koşar. Bu arada yanlışlıkla koşarsam sayılmaz. Öyle olursa çok zor olur çünkü. Tek yaparsak var ya. Geldi bu. Kamil geldi. Çok yakında göz kullanabiliyor. Gidiyor. Göz bol bol lazım bana bu arada. Yoksa ölebilirim. Bol bol göz alacağız. Ne olur gel. Şansıma gelmedi ha. <clears throat> Alak şöyle. Bu arada bugün çok video atacağım. Yani çok video atmam lazım. Çünkü artık 9 gündür video atmıyorum. 9 gündür. Hakikaten. Geri dönüş yapmayın. Geliyor. Abi geliyor. Kaç. Geliyor mu?
Bu arkada sevdi ha. Şu an hiç koşmadık. Yani sıkıntı yok. Bu arada ben Eyes'i yanlışlıkla sildim. O yüzden tüm altınlarım gitti. Biraz üzüldüm de. Ondan sonra dedim oğlum ben proyum, pro pro. Burayı açabiliriz. Açabilir miyiz? Bak. Dur. <clears throat> Velet. Onun bir üstü gibi şey. Ya o iyi. Kız kardeş. Baba. Anne. Ha, çabuk geldi lan. Sen aynı şeyi yapma. Olmuyor ya. <clears throat> Bu sesleri kim yapıyor? Bu arada ben Eyes'i oynamaya oynamaya bayağı gariplemişim ya. Abi. Abi ne olur abi. Abi koşmayı kullanmadan çok zor la. Şimdi önüme çıkar burada. Dur bunun gitmesini bekleyeceğim. Gitti. Hadi. Karşıma çıkarsam yani karşıma çıkma bak. Yani üst kata geliyor. Nereye gidiyorsun? Koş koş koş. Yes. Yes lan geldik buraya. Oğlum. Buraya nasıl geldim ben koşmadan? Ben buraya koşmadan nasıl geldim hiç bilmiyorum. Abi ya o neydi lan? Büyük bir hala burada. Alt kata git. Alt kat senin yerin. Kes şurayı. İnşallah alt katı ışınlar. Hadi alt kat. Abi bu yeni buraya ışınlanma ya. Oğlum ya, oğlum gitsene. Abi bak bu beni korkutuyor. Hadi git. Gitmek bilmiyorsan ne yapayım yani? Gittin mi? Üst katta. Abi bak. Şu an gitmem.
Abi koş. Abi şu odaya koş. Tamam. Tamam tamam. Hadi lan. 11 tane. 10 tane. <clears throat> Hadi. 9 tane. Yay. Abi korkuyorum ya, koşma kullanma. İlla koruma kullanacağız. Kullan. Koşma yok. Koşmayı unuttum. Şu an koşma yok oyunda, öyle düşünüyorum. Şöyle düşüneceğim bak. Koşmayı kaldırdılar oyundan. Sadece göz var öyle. Bura açık. 4 tane. Son 4 tane. <clears throat> Şu alt kattan gitsen çok güzel olur he. Ya bir git ya. Bak şamarı vuracağım he. Git. Git ne olur. Gidiyor mu? Gidiyor mu lan? Gidiyor. Gidiyor. Hadi. En üst katta. Vallahi en üst katta. Abi ne olur ölmeyeyim ama. Geri geliyor. Çabuk. Çıkışı bul ve kaç diyor. Hayır, burada ölemem. Sakın. Bir şey diyeyim mi? Abi şu an çıkışı bul ve kaç diyor da. Ben şu an ne yapacağım gözsüz? Ben gözsüz yapamam ki. Arkadaşlar bekleyin. Ben reklam izleyerek 3 tane göz alacağım çünkü imkansız bitirmem. Evet arkadaşlar, reklam izleyerek 3 tane göz aldım. Göz almasam yani olmaz da ölürdüm. Ama şu an aşırı riskli. Nerede bu? Bunun en üst kata gitmesi lazım. Yani neden alt kata gelirsin ki? Senin ben beyin tomurcuğuna var ya. Hadi git. Ya şu en üst kata git. En üst kata git senin var ya. Gözlerini öperim. Hadi hadi git. Oğlum ne git. Git. Yok gitmedi. Gitti. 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 En üst katta. Abi ne olur koş.
Koş. Abi, abi. Bitiyor mu lan? Bitiyor mu? Abi. Bitti. Yaptık lan. Oğlum hiç koşmadım he. Hiç koşmadan koşmama challenge yaptık la. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hiç koşmadım. Koşmama challenge yaptık. Çok iyiydi. 60 altın veriyor bize. Reklam da vermesen tam olacak. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bugün hiç koşmadık. Koşmama challenge yaptık. Uy. Neyse bugün koşmama challenge yaptık işte. Yakında göz kullanmamayı da yapacağım. Bu arada bu videodan sonra ne videosu geliyor diyeceksiniz ki Granny'de challenge geliyor. Granny bir tane challenge yapacağım. Zaten Granny şey olduk. Ama hadi ya. Hayvanlar. Bunlar hayvan. Nasıl sus? Yukarıdaki veletler bağırıyor. Yukarı kattakiler. Neyse bu videomuz bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma hoş geldi. Oğlum video girişini yapıyorum lan. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.